Biz yüzme havuzuna para ayırmıyoruz. Biz üstü kapalı spor salonuna para ayırmıyoruz. Biz ağır sanayiye para ayırıyoruz.
İlk temelleri 1975 yılında Erbakan tarafından atıldı. Türkiye genelinde 200'ü aşkın tesisin tamamlanıp üretime geçmesi hedefleniyordu. 18 çimento fabrikası, 16 gübre fabrikası, 14 şeker fabrikası, 23 Sümerbank fabrikası, 6 Seka fabrikası, 77 büyük sanayi tesisi, 63 organize sanayi bölgesi ve 250 küçük sanayi sitesi, 32 ağır makine fabrikası, 4 takım tezgahı fabrikası, 10 adet motor sanayine ait tesis, 11 elektromekanik sanayine ait tesis, 3 araştırma merkezi ve 4 elektronik sanayine ait tesis bu projenin içinde yer alıyordu.
Ben ağır sanayi yaptım. Siz benim fabrikalarımı tahrip ettiniz.
Erbakan, küçük kıvılcımlarla büyük hedeflere ulaşmaktır.
Milli görüş bu ülkenin tabii çözümüdür. Getireceksiniz, anahtarları teslim edeceksiniz. Şehidi şehit yapan mana ile yendir. Buna milli görüş derler. Bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan.
Gayemiz İslam Birliği'ni kurmaktır.